Arkadaşlar bana 8'e devam ediyoruz. Sabahın şu an sabahın 8:30 geçiyor. 38 geçiyor. Başladık. Araba 8 oyunumuza. <coughs> Evet. Hadi bakalım. Zaten önce başladık. Sonra biraz hava bozuk arkadaşlar. Hava biraz bozuk iyiydi ama ben çok güneş yine yoktu. Bana bozdu. Hava bozdu işte arkadaşlar. Başlıyoruz hazırsanız. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İşte galiba internetim bitti. Bugün atamayız, bilemiyorum, bilemiyorum bu videoyu. Şimdi bu videoyu ayın 22'sinde çekiyorum. Ama galiba atarım ya arkadaşlar. Bir ihtimal geliyor aklıma, atabilirim. Hatta 3 tane ihtimal var. Bakalım. Bugün içinde atabilirim ya da. Ya da bugün içinde 3 tane bir 5 atabilirim. Nadir olabilir. Şu an beni konuşturtmayın. Şurada yoksa kaybedeceğim. Eyvah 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 eyvah. Son 20 saniyelik bir şey vardı. Son bir saniyelik. Yani normal ya motosiklet yarışına geleceğim yani. Şu odaklanmam gerek.
Turboyla az önce basarım, tam hatırlamıyorum. Bu arkadaşlar, burada arkadaşlar abone olmuyorsunuz, bakın. Görüntülenmelerimiz, beğenilerimiz çok arttı ama gerçekten 100 tane hiçbiriniz abone olmuyorsunuz arkadaşlar. %100'ünüz neredeyse hiç abone olmuyorsunuz. İzlemelerimiz çok arttı ama şu an hepiniz abone olsaydınız neredeyse 200 tane abonemiz olurdu arkadaşlar. Zaten hepiniz abone olsaydınız 6000 şu anda abonemiz vardı. 6000 arkadaşlar. Benden ne istiyorsunuz? Çekebildiğim kadar güzel çekmeye çalışıyorum. Çekebildiğim kadar edit yapabiliyorum. Editlerimi kendim yapıyorum. Her şeyim doğal. Beni diğer YouTuber'larla karıştırırsanız üzgünüm. Yanlış YouTuber'larla karıştırdınız. Ben öyle dolandırıcı YouTuber'a benzemiyorum arkadaşlar. Benim sözüm erdir. Sözüm sözdür. Ben öyle PUBG Mobile'deki dolandırıcı YouTuber'lara benzemem arkadaşlar. Onlara benzemem. Yakında PUBG Mobile videoları da çekeceğim. Ben öyle dolandırıcı YouTuber'lara benzemem arkadaşlar. O dolandırıcı pezevenklere benzemem. Yol neredeydi anasını satayım. Allah kahretsin, kaybedeceğiz. Ben YouTuber'lara benzemiyorum. Beni yanlış tanımışsınız. O çark çeviren, kimseye çark çıktırmayan YouTuber'lardan değilim ben. Yakında PUBG Mobile çarkı çevirtirim, merak etmeyin. Hatta PUBG Mobile sunucumu da açmayı düşünüyorum. Minecraft sunucumu, PUBG Mobile sunucumu açmayı düşünüyorum. Birkaç sunucu açmayı düşünüyorum. Ama siz beni yanlış YouTuber'larla karıştırdınız gerçekten. Siz beni dolandırıcı, sahtekar YouTuber'lardan mı sandınız? Pezevenk, bazı pezevenk olan YouTuber'lardan mı sandınız? Ben o değilim. Ben özüm. Sözüm sözdür. Ben diğer YouTuber'lara benzemem. Benim sözüm sözdür. Şu an çekim çok güzel. Ben öyle diğer YouTuber'lara benzemiyorum arkadaşlar. Benim söz erimezdir. Sözüm sözdür.
Benim sözüm söz. Erimer'dir arkadaşlar. Erimer. Tamam mı? Siz beni diğer adi YouTuber'lara benzetmeyin. Diğer pezevenk YouTuber'lara. Yorumlarda yazıyorsunuz. Gülüyorsunuz. Ama gülmeyin. Dolandırıcı diyorsunuz bazılarınız. Ama ben öyle diğer bildiğiniz YouTuber'lar gibi değilim. Ben dürüst, şerefli YouTuber'ım. O diğer adi YouTuber'lara benzemem. Her şeyimi doğruyumdur, Türk'ümdür. Tamam mı arkadaşlar? Benim söz erimerdir. Erimer. Şuradan bir rampa olsaydı uçardık var ya. Benim erimer sözüm söz. Sözüm söz. Ah. Benim sözüm söz erimer. Sözüm söz. Benim erimer. Bana derler er. Beşinciyiz. Ben öyle adi YouTuber'lara benzemiyorum arkadaşlar. Yani siz ne sandıysanız. Ben diğer YouTuber'lara benzemiyorum. Sözüm söz erimerdir. Aros Bey.